Ee, yaklaşık on iki senedir Kırmızı Sofra'yı işletiyorum bu bölgede. Cumartesi sabah beş, beşi on geçe benim alarm çaldı. Alarmla uyandığımda e, kapıda bir zorlama olduğunu tespit ettik. Akabinde yedi dakika sonra güvenlik aradı. Dükkanınızda yangın olduğunu söyledi. Bir on dakika içinde dükkana geldik. E, o sırada tabii itfaiye gelmiş, söndürmüş. E, İki şahıs Megane markalı bir araçta buraya geliyor. Yaklaşık bir on dakika tespitten sonra camı kırmaya çalışıyorlar. İçeriye benzin döküp öyle yakmaya çalışıyorlar. Cam kırılmayınca alarm çalıyor, geri dönüyorlar. Sonra diğer şahıs geri döndürüyor ve benzini dışarıya dökerek o şekilde dükkanı yakmaya çalışıyorlar ve peşinde kaçıyorlar. O sırada burada e, sivil polis ekipleri geçiyor. Sağ olsunlar görüyorlar, geliyorlar, müdahale ediyorlar. İtfaiye çağırıyorlar, buranın güvenliğini çağırıyorlar ve söndürüyorlar. Yani şu anda herhangi bir şey yok ama şu an e, konu zaten adliyelik oldu. Karakola müracaat ettik, ifademizi verdik. En kısa sürede yakalanacağımızı umuyoruz çünkü bu tamamen bir sabotaj. Yapılan şey hoş bir şey değil. Bir ekmek davası. Biz burada herhangi kimseye karışmıyoruz. Kimseyle işimiz yok. on iki senedir biz burada esnafız ama birileri demek ki uğraşıyor bizimle. Bilmiyoruz neciler, kimler. İnşallah en kısa sürede yakalanır.